Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine butona basma oynayacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Ama bu sefer farklı arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Ama oyunumun sesini kısmam lazım tabii ki de. Hep oyunumun sesini kısarken ben. Niye benim oyunum takılıyor arkadaşlar? Şunlara bak. Hadi be. Oyunum takılıyor. Heh. Şimdi arkadaşlar ıı, Splefe hayatta kalma vurum diyor. Burada da şey diyor arkadaşlar. Üste çıkalım. Paramız var. Para alalım. Para niye alamıyoruz? Para almak istiyorum ben. Çıkalım çıkalım çıkalım. Para var. Yukarı çıkın. Lan senin yüzünden öldüm ya Allah. Arkadaşlar ben ölmedim. Yaşıyorum. Ee, tabii öldük. Şimdi şu oyun bitsin. Heh, gidiyoruz arkadaşlar. Tsunami mi geliyor? Yukarı çıkın. Bu arada arkadaşlar bu ortadaki buton kızarıyor. Bir, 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 birazdan da V I P'ye bakacağım. Tsunami geliyor. Kaçın. Tsunami geliyor. <laughs> Allah öldüm. Hadi uyan. Uyan uyan uyan. Ay çocuk. Deprem mi? Bu nasıl deprem lan? Bu arada V I P alan da var. Ama abone olmanız lazım. Valla bizim evde bize. <laughs> Ben tıklayacağım, ben tıklayacağım, ben tıklayacağım, ben tıklayacağım. Lan ne oldu lan? Ne yapacağız biz burada? Ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım. Hayır, ortadaki şey kırılıyormuş ya. Hadi hadi. Birazcık oyunum kasıyor arkadaşlar ama olsun. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Arkadaşlar belki bu video biterse sizin için e, ekibimi alacağım. Abone olursanız tabii ki de. Cappuccino Assassino. Allah. Ne oluyor lan? Lan ortaya çıkma. Kim ortaya çıksın? Herkes öldü. Normalde arkadaşlar ben bunun dördüncüsünü oynuyordum. Ama olsa farklı oynuyorum. Çok kötü. Toplardan kaçma diyecektim. Ben niye sürekli ölüyorum? Neyse üste çıkalım. Ya ben niye çıkamıyorum? Ha, lav gelecek. Lav gelecek. Lav gelecek. Şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Başardık.
Yemek alın. Ne yemeği alacağız? Hayır, yemek istemiyorum. Yemek olmak istemiyorum. Allah, tuvalete düştük. İğrenç bu arada. Neyse. Ben niye sürekli ölüyorum? Splef'e hayatta kalma. Ha, hayatta kalacağız Splef'le. Kaçın. Bu oyunda zıplama da var. Kazanmalıyız. Kızla ben kaldım. Koş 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 koş. Sen niye benim yolumu kesiyorsun? Git buradan. Bu kız, bu çocuk nasıl geldi lan? Allah. Oh. Düştüm. Jasmine. Gel buraya, üstüne boğacağım seni. <laughs> Hadi be. Merdivenden tırmanma. Ben tırmanıyorum. Tırmandım da bir işe yaramadı. Allah. Kazandık. Toplardan kaçın. Toplardan kaçın dedim. Nasıl biz nasıl kaçacağız buradan? Kaçın, kaçın, kaçın. Kaçın. Ya ben niye öldüm ya? Arkadaşlar benim oyun çok kasıyor. Bir de benim o karakterimde hata veriyor. Cappuccino. Uno. Bir bu bir bombadan kaç. Koşun. Bomba patlayıcı. Ya arkadaşlar çok kasıyor bakın. Cappuccino. Neyse. Düzeldi arkadaşlar birazcık. Reset at gitsin ya. Ben ya of. İki saat yukarıda. Shop'tan ne alabiliriz? Bakayım. Lan biz niye öldük? Kim öldürdü bizi? Ortaya çık. Hayır. Hayır. Oh. Bir daha geri gidiyoruz. Tehlikeli yürüyüş mü? He, buradan yukarı çıkacağız. Hadi gelin çocuklar. Baconlar. Öldürmeyin kendinizi. Çocuk öldü. Ben de öldüm. Bu oyun zormuş arkadaşlar. Sakın bu oyuna girmeyin.
Kapıcı Uno. Tıklayayım. Bir gökkuşağı kaydırağı mı? Kaydıraktan kayacağız. Nasıl kayacağız biz? Buraya gideceğiz sanırım. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Allah. Tamam. Biz yakalanmayın mı? Neye yakalanmayacağım? Ben oyuna girmediğim için arkadaşlar bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu arada sizin de tatiliniz bol bol geçer. Okullarında daha açılmasına çok var. İnşallah tatiliniz de bol bol geçmesini diliyorum. Yakalanmıyoruz. Kızgın buton. <laughs> Neyse bir daha tıklayalım. Timsah parkuru mu? Ay kolay. Burası kolay ama çok itiyorlar arkadaşlar. Keşke ben demedim mi? <laughs> Buradan da iterler. Git buradan. Git. Dört. Uf. Cappuccino Vastatino. Ortaya çıkalım. Allah, oradan deliğin üstünden geçecektik ya. Gittik. Yemek alma. Para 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 para. Gitmeyin. Sakın. Yaşasın, ölmedim. Koş koş, düğmeye geç. Ne düğmeye geçeceğiz? Arkadaşlar bu ne diyor? Allah. Arkadaşlar benim profil fotoğrafım çok tatlı. Ha beş yüz kırk iki oldu şimdi. O şeyi alacağım. Yere yat. Nasıl yere yat? Delik bulacağız. Koşun. Koşun. Allah. Öldüm ben. Çok geç şimdi. Ben şunu alacağım. Ben bu çok güzel. Ya ben niye öldüm? Ha uf demişiz. Yeşil rengin üzerinden atlama. Atlama. Hmm. Neyse. Tehlikeli yürüyüş diyor. Geçelim. Ama olsun. Allah. Şuradan yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Çok zor. Bu arada lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Geçtik.
Bunu ben beş yüz beş yüz aldım. Deprem. Onu ben alacaktım neyse. Bak kız, senin bu erkeklerin arasında ne işin var? Gerçi bunlar bacon da. Baconlar da erkek. Anladın yani. Potayı tamamla. Buradan potayı tamamlayacağız. Neyse arkadaşlar, son bir tur daha oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Vallahi çok gıcık oldum ve sinirliyim. Ve üstüne ve kaç kere öldüm. İnanamıyorum. Sadece birkaç tur geçtim. Üf, bitsin artık tur ya. Bitmezse vallahi videoyu bitireceğim. Neyse. Ya kim itti? Kim itti? Splef'le hayatta kal. Arkadaşlar beni almadı. Neyse. Evet arkadaşlar, geldik bu video sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.